Evet. Şimdi güzel sorulardan bir tanesi şu. Hocam niye C vitamini yaptırayım? Ağızdan alsak olmaz mı? Olur. Olur tabii ki. Şimdi şöyle bir sıkıntı var ama. Şimdi C vitamini aldığınız zaman, ağızdan aldığınız zaman bunun büyük çoğunluğu idrarla dışarı atılıyor. C vitamini bildiğiniz gibi e, depo edilmeyen bir vitamindir ve suda çözünen bir vitamindir. Vücudun o kadar çok etkileri var ki hani C vitamini etkilerini saymakla bitmez cümlesi hakikaten öyledir. Biz C vitamini, yüksek doz C vitamini verdiğimiz zaman o anda bütün hücrelerinize dağılıyor. Ağızdan aldığınız zaman işte yutuyorsunuz, mide, ince bağırsak, safra kesesi oradan vücuda dağılıyor falan filan. Zaten etkinliği sürekli azalıyor. O yüzden bir gram alsanız bile siz, sizi vücutta kullanabileceğiniz rakam iki yüz üç yüz miligramı geçmiyor. Yani kalan rakam. Ama yüksek doz vitamin C ya da damardan C vitamini verdiğiniz zaman o anda bütün hücrelerinize dağıldığı için etkinliği çok ama çok ama çok daha fazla oluyor. O yüzden niçin işte damardan C vitamini almam gerekiyorsun sorusunun cevabı da burada. Sağlıklı güzel, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.